3 insansız hava aracı düşürüldü. Kışla, mevzi, askeri araç ve nokta. Ondan fazla hedef imha edildi. 100'den fazla düşman askeri etkisiz hale getirildi. Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri, Ermeni askerlerin ansızın başlattığı saldırılara etkili bir karşılık verdi. Azerbaycan'ın bu hızlı ve etkili karşılığı sonrasında gözler bu kardeş ülkenin Türkiye ile savunma alanında yaptığı işbirliğine çevrildi.
Azerbaycan ve Türkiye arasındaki diplomatik ilişkiler 14 Ocak 1992'de başladı. Diplomatik ilişkilerin başlamasıyla da iki ülke birçok alanda işbirliğine gitti. Bu alanların başında da savunma sanayi ve askeri tecrübe paylaşımı yer aldı.
Sovyetler Birliği'nin dağılmasından sonra bağımsızlığına kavuşan Azerbaycan, her alanda altyapısını modernize ederken yanında her zaman Türkiye'yi buldu.
Azerbaycan'da ilk yaptığımız ilişkiler askeri anlamda oldu ve rahmetli Turgut Özal'ın da şahsi gayretleriyle, Sayın Erdoğan'ın da şaha kaldırmasıyla bu ilişkiler çok inanılmaz bir boyuta geldi. 15 Temmuz hain girişiminden sonra, bu ihanet bertaraf edildikten sonra çok daha hız kazanan ve eskiye nazaran çok daha sağlıklı ilerleyen bir ilişki süreci var.
Türk ve Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri koordinasyonu güçlendirmeye yönelik birçok ortak tatbikat gerçekleştiriyor. Geçen yıl Mustafa Kemal Atatürk, Turas Kartalı, Kafkas Kartalı ile Nahçıvan'da Sarsılmaz Kardeşlik tatbikatları icra edildi. İkili savunma sanayi anlaşmaları çerçevesinde Azerbaycan ordusunun haberleşme ve uydu sistemleri yenilendi. Aselsan tarafından üretilen lazer güdüm kiti de Azerbaycan'ın geliştirdiği milli mühimmatları akıllı hale getirdi. Roketsan da Azerbaycan ordusuna yerli üretim güdümlü topçu roketleriyle uzun menzilli roket sistemlerini teslim etti. Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri'nin envanterinde Roketsan tarafından üretilen T-122 ÇNRA ve TRG-300 Kaplan füzesi sistemleri de yer alıyor. 25 Şubat'ta Bakü'de Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve İlham Aliyev'in katılımıyla Türkiye-Azerbaycan Yüksek Düzeyli Stratejik İşbirliği Konseyi 8. toplantısı gerçekleştirildi. Toplantıda askeri, mali ve güvenlik işbirliği anlaşmaları imzalandı. Anlaşmaya göre Azerbaycan, Türk savunma sanayi şirketlerinden 200 milyon liralık ürün ve hizmet satın alacak. Azerbaycan'ın Türkiye üretimi İHA ve SİHA'larla birlikte Altay tankı ve Atak helikopterine de ilgisi bulunuyor.